Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Annemin Hobileri kanalından kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün sizlerle bebe yünü ile harika güzel iki şiş örgü modeli yapacağız hanımlar. Sizler de hazırsanız bu güzel örgü modelini hep birlikte yapalım hanımlar. İki tane güzel bebe yünümle sevgili hanımlar sizlere iki ayrı ipimle modelin anlatımını yapacağım inşallah. Evet güzel hanımlar, şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünüyle hemen modelimizin anlatımına geçelim. 3,5 numaralı şiş kullanacağım güzel hanımlar. Şöyle 3,5 numaralı şişlerimizle modelimi anlatacağım. Hemen ilmek atışlarımızı yapalım, modelimize geçelim. Evet, modelimiz 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekle oluyor hanımlar. Hemen şöyle ilmek atışlarımızı yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Evet, 16 ilmeğim modelim için, 3 ilmeğim de bir ilmeğim modelimi tamamlamak için, 2 tane ilmeğim de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeği. Şu şekilde bakın, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 3 ilmeğim de bir tanesi modeli tamamlamak için, iki tanesi sağda ve solda kenar ilmeklerimizi kullanmak için hanımlar. Hemen kenarımızda gevşemesin diye bağlayalım. Modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet. Modelimizin ilk sırasında sevgili hanımlar şöyle ben bir sıra ters örgü yapacağım. Zemin hazırlığı. Burası modelime dahil değil arkadaşlar. Burası zemin hazırlığı. Şöyle bir sıra ters yapıp modelimi ön yüzde kuracağız arkadaşlar. Evet, tüm ilmeklerimi ters ördüm güzel hanımlar. Tüm ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz ve modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane ters yapıyorum bakın.
Bir tane ters yapıyorum. Burada 3 tane düz ilmeğimizle işlem yapıyoruz. 2 ilmeğin yönlerini değiştirelim. Öndekini arkaya, arkadakini öne alıyoruz. 2 ilmeğimi tekrar şişime geri alıp yanına bir ilmek daha alıp 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Evet, bir modelimiz bu şekilde bakın. Kenar ilmeğim bir ters, 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Bir modelimiz bu şekilde güzel hanımlar. Şimdi arada bir tane ters yapıyorum. Ara ilmeğim. Tekrar 3 ilmekten modelimizi uygulayacağız. 2 ilmeğimi şişime alıyorum. Hemen şöyle arkadan 2 ilmeğimin yönünü değiştirip bakın bu şekilde. Tekrar 2 ilmeğimi şişime alıyorum. Burada 2 ilmeğimin yanına bir ilmek daha alıyorum. 3 ilmekten bir ilmek yapıyorum. Bir kez doluyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane ters yapıyorum ve tekrar model uyguluyorum. 3 ilmekten model uyguluyoruz. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. 2 ilmeğimin yanına bir ilmek daha alıyorum. Bir doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Bakın. Bir ters. Tekrar burada 2 ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Bu şekilde 2 ilmeğimi tekrar şişime alıyorum. Yanına bir ilmek daha alıp 3 ilmekten bir ilmek alıyorum. Bir kez doluyorum. 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bir tane ara ilmeğim tersimi yapıp kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelimizin birinci sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz. 3 ilmekten 3 ilmek almıştık ön yüzde. Arka yüzde bu 3 ilmeği ters örüyoruz. 1, 2, 3. Arada bir düzümüz var, örüyorum. Yine 3 ilmeğim ters. 1, 2, 3. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeğim ters.
Bir ilmeği düz örüyorum. 3 ilmeğim ters. Bir ilmeği düz örüyorum ve kenar ilmeği. Modelimin ikinci sırasında da yaptığım işlem bu güzel hanımlar. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz. Üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Burada tüm ilmeklerimi düz örüyorum hanımlar. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, modelimizin 3. sırasında da tüm ilmeklerimizi düz ördük. Modelin arka yüzünde ve son sırasındayız. Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bir modelimizi tamamlamış olduk. Arka yüzden de tüm ilmekleri ters ördük. Evet, şöyle hanımlar bakın, bir modelimiz hazır. İkinci bir modeli nasıl kuracağız? Hemen onu da göstereyim hanımlar, nasıl kurduğumuzu. Sonra ben modelimi biraz ilerletip geleyim. Yani videoyu uzatmamıza gerek yok. İlk modelimi nasıl kurduysam burada aynı şekilde ikinci modelimi de kuruyorum. Hemen nasıl kuruyorum göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters yapıyorum. Ve burada 3 ilmeğimle modeli uyguluyorum. 2 ilmeğimi şöyle yönlerini değiştiriyorum. Birinci modelimi nasıl yaptımsa ikinci modelim de aynı şekilde. Evet güzel hanımlar, 2 ilmeğin yanına bir ilmek daha alıyorum. 3 ilmekten bir ilmek alıyorum. Bir kere doluyorum. Bir kere daha örüyorum şişimden çıkarmadan. 3 ilmekten 3 ilmek yapıyorum bakın. Arada bir tane ters yapıyoruz. Yine 2 ilmek, 3 ilmekle modelimizi uyguluyoruz. 2 ilmeğin yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeğin yanına bir ilmek daha alarak 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Arada bir ters yapıyorum. Evet, ikinci modelimi de bu şekilde kuruyorum sevgili hanımlar. İlk modelimi nasıl yaptıysam şimdi ikinci modelimi de aynı şekilde yapacağım. Ben modelimi biraz ilerletip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın şöyle harika, güzel, tatlış bir model oldu. Gerçekten çok tatlış oldu. Şöyle bakar mısınız güzel hanımlar? Arkası ayrı bir güzel oldu. Bakın arkası ayrı bir güzel, önden ayrı bir güzel modelimiz. Evet, ben şöyle bir de sarıyla çalıştım. Onu da hemen göstereyim hanımlar. Dilerseniz dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Sarıyla da çok hoş, çok güzel oldu. Bakın inanın bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerde harika güzel bir model. Etol şal modellerinde sevgili hanımlar kullanabileceğiniz harika güzel bir model. Tüm örgü modellerinizde kullanabileceğiniz oldukça güzel, gösterişli bir model sevgili hanımlar. Arkası da bu şekilde. Evet, ben şöyle iki renkle çalıştım. Siz hangisini daha çok beğendiniz sevgili hanımlar? Pembe mi güzel olmuş, sarı mı güzel olmuş? Sarı mı, pembe mi? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum güzel hanımlar. Evet, şöyle. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sevgili hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu güzel modelim sizlere faydalı güzel modeller olduysa inşallah sizleri memnun etmişimdir. Eğer hoşunuza gittiyse arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modelimi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Abone olmak ücretsiz. Yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere diyorum ki beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.